Duygunun mutfağından ve kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Sayfama hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şerbetli bir tatlı tarifim var. Bıçakla şekil verebileceğiniz baklava lezzetinde çok hafif bir tatlı oluyor. Hemen bu güzel tatlımızın detaylarına geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlamakla işimize başlayalım. Şerbeti için 2,5 su bardağı toz şekeri, 2,5 su bardağı suyu ve birkaç damla limonu tencereye alıyorum ve karıştırarak ocağa alıyorum. Şekeri eridikten sonra kaynamaya bırakıyorum. 10-15 dakika gibi bir süre şerbeti kaynatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Şerbeti soğuk olarak kullanacağız. Hemen hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Hamuru için oda ısısında yumuşamış 125 gram tereyağı veya margarini yoğurma kabına alalım. Üzerine bir tane yumurta, bir çay bardağı irmik, 1 su bardağı ince çekilmiş ceviz, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 2 yemek kaşığı tahin ve 1 paket vanilyayı ekliyorum. Bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Tarifimde kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altında açıklamalar kısmına da bırakıyorum. Oraya da göz atarak faydalanabilirsiniz. Şimdi eklediğim malzemeleri gördüğünüz gibi güzelce karıştırdım. Tarifimizde 1 su bardağı un kullanıyoruz. Kontrollü bir şekilde ekleyelim unu. İlk önce yarısını karışımın üzerine ekliyorum. Daha sonra diğer yarısını ekleyeceğim. Bu un sizde farklılık gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğüne göre, unun sertliğine göre bir miktar belki değişebilir. Yumuşak, ele yapışmayan kıvamda bir hamur olacak. Ben buraya toplam 1 su bardağı un kullandım. Yeterli geldi. Kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyin lütfen. Bu kıvamda, yumuşaklıkta güzelce hamurumuzu yoğuralım. Şimdi şöyle bir tezgaha alıyorum, toparlıyorum, silindir şeklini veriyorum. Bu ölçüden 15-16 adet tatlı elde edebilirsiniz. Yapılışı oldukça kolay ve gerçekten damakta tadı gitmeyen nefis lezzetli bir tatlı oluyor. Ramazan ayı da yaklaşırken bu tatlıyı mutlaka listenize, menünüze ekleyin. Pişman olmayacaksınız. Emin olun ki garanti veriyorum, o kadar lezzetli bir tatlı oluyor. Şimdi hamuru eşit parçalara böldüm. Hepsini bu şekilde yuvarladım. Bir bıçak yardımıyla videoda gördüğünüz gibi üzerine kesikler atıyorum ve şeklini oluşturuyorum. Bu kesikleri derin yapmamaya dikkat edin. Yüzeysel olsun. Daha sonra tatlı piştikten sonra tatlınızda bölünme, kırılma meydana gelebilir.
Ben tatlımın şeklini verirken fırınımı da 180 derece alt üst ayarda ısınmaya açtım. Isınmış olan fırına tatlımızı göndereceğiz. Hepsini bu şekilde hazırladım. Bir borcama diziyorum. Ortalama 20 dakika, 25 dakika gibi bir sürede tatlımız pişiyor. Siz fırınınıza göre pişme süresini ayarlayın. Altı üstü güzelce kızardıktan sonra çıkarabilirsiniz. Tatlıyı çıkardım. 5 dakika ilk sıcağı geçtikten sonra soğuk şerbetini tatlıya veriyorum. Yarım saat gibi bir süre dinlendirdiğinizde şerbetini güzelce kolaylıkla çekecektir. Tatlımızın hazırlanışı işte bu kadar kolay ve lezzeti çok fazla gerçekten. Üzerlerine toz fıstık serperek servis yapıyorum. Bu güzel tatlıyı mutlaka bir kere deneyip tatmanızı çok istiyorum. Eğer denerseniz de yorumlarda bildirirseniz çok mutlu olurum. Kıvamını da bu şekilde göstereyim. Dokusu yumuşacık. Çok güzel bir şerbetli tatlı oluyor. Yedikçe yedirten ama asla baymayan hafif bir tatlı tarifi oluyor. Ben bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda, yeni tariflerde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.